Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün O S M'de ben taktiklerimi nasıl kuruyorum, neye göre taktik kuruyorum, onunla ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Hemen videomuza geçelim şöyle. Ee, burada taktiğimizi ayarladık da kaç dakika var maça bakalım bir. kırk bir dakika maça var, neyse burayı tekrardan dizeriz. Bozmaya gerek yok aslında, neyse. Arkadaşlar şimdi Ee, şuradan örnek vereyim. Bugün Juventus'la maçım var. Ratingi seksen dokuz, benim ratingim yüz üç. Yani aramızda çok fark, büyük bir fark var. Takım olarak kadro değerini şöyle göstereyim. altı yüz altmış üç milyon kadro değerim var. Juventus'un ise iki yüz otuz yedi milyon kadro değeri var. Şimdi deplasmandayım. Rakip takım evinde oynayacak. Avantajı var ama stadyum seviyesi bir sıfır olduğu için çok fazla bir etkisi olmayacak benim için. Benim takım da çok iyi olduğu için. Ee, şimdi şöyle bu takıma göre bir taktik ayarlayacağım. Ben rakipten bayağı yükseğim takım olarak. Hani şu kadroya bakın. Şu kadroya bakın. Bir de rakibimizin kadrosuna bakalım. Rakibimizin kadrosu da böyle yani hiçbir tane sarı oyuncuları yok. Dünya yıldızı. Bizde bayağı bir dünya yıldızı oyuncusu var. Mesela biz bu tak-, bu takıma karşı ofansif oynayacağız. Yani hücum oynayacağız. Hiçbir şekilde topu sahamızda kabul etmeyeceğiz. Oyunu hükmedeceğiz. Bunu bir şekilde anlıyoruz zaten. Nasıl takıma baktık, inceledik, oyuncularına baktık, bizim oyunculara baktık. Ona göre bir plan yaptık. Ben dedim ki dört üç üç oynayacağım, ofans yapacağım. Sonra geliyoruz. Rakip zaten düşük olduğu için, rakip rakipten yüksek olduğumuz için hücum yapmamız gerekiyor. Rakibe yakın oyna baskı altmış beş yaptım. Stilimiz hücum. Yani yetmiş beş yaptım. Hücumu gönderdim. Yüksek hızla paslaşıp daha iyi verim alacağım. Yani taktiğimi buna göre ayarlıyorum. Rakip bizden düşük olduğu için böyle bir taktik. Örnek veriyorum. Şöyle geleyim o zaman. Şurada taktiği ayarlamadım. Şimdi ise farklı bir örnek vereceğim. Diyelim ki kadro değerimiz kaç? üç yüz seksen yedi. Rakibinki kaç? Az önce gösterdiğim gibi rakip olsun. Mesela, e, üç yüz seksen yedi kadro değerim var. Rakipte mesela diyelim ki bir milyar kadro değeri var. bir milyon kadro değeri var. Ne yapmam gerekiyor? Maç evimde de deplasman olsun fark etmez. Benim bu takıma karşı defansif, defansif oynamam gerekiyor. Neden? Rakip zaten yüksek bir takım. Yani rakibin oyuncuları, ee, yüksek. Şuradan örnek verebilirim. Şöyle gelelim. Yani şöyle örnek vereyim, daha, daha iyi olur. Şimdi Juventus bana karşı ne çıkmalı mesela? Ben bunu söyleyeyim. Ben diyelim ki Juventus'um, rakibim de Pisa. Ben Juventus olsaydım mesela, takımım da böyle yorgun olmasaydı, aramızda bu kadar rating farkı olsaydı ben ne çıkardım? Arkadaşlar burada altı üç biri çıkardım. Bak altı üç bir defansif, altı defans, dört orta saha, bir forvet. Defansif oynardım abi, geri çekilirdim. Çünkü adam benden, e, kat ve kat yüksek. Aramızda kaç rating var? Yani kafadan on üç on dört rating var. Yani rakip çok iyi olduğu için ben kapanırdım yani. Sonra taktikler kısmına gelirdim.
Taktikler kısmından da bunu böyle bir kontra atak ya da uzun top yapardım. Hangisini daha iyi olacağını düşünerek kendim karar verirdim. İkisinden birini yapardım. Şöyle kalsın. Mücadele. Abi hakem turuncu olsun. Ben zor maç olduğu için agresif verirdim. Çok agresif. Ben taktiğimi buna göre ayarlıyorum. Baskımız. Rakip bizden güçlü. Niye baskı yapayım ki? Niye rakip yakın oynayayım? Bir de agresif oynuyorum zaten. Kırmızı kart görmeye gerek yok. Ve güçsüzüm zaten. Bunu oynamam. Abi geride karşıla. yirmi beş yeter. Hücum. Hücum oynamayacağız. Adam bize denk değil, dengeli oynamayacağız. Adam bizden yüksek. Biz bunu defansif de yapabiliriz ama rakip bizden on üç on dört rank yüksekse otobüsü park et yaparım ve ben, e, devam ederim. Ama diyelim ki kontratak oynarsam, kontratak oynarsam bunu yüksek hızla paslaşmaya çekerim. Çünkü kontratak demek hızlı paslarla çıkmak demek. Uzun top demek ise alırsın uzun top oynarsın yani. Biraz mantıklı bakınca zaten çok bariz ortada belli oluyor. Kontratak oynarsam bunu yüzde yüksek, yüksek hızla paslaşma yaparım ve kontratakla böyle taktikle çıkarım. Ee, uzun top oynarsam eğer, onu da söyleyeyim. Uzun top oynarsam da böyle topa hakim ol. Çünkü topa hakim olup bir anda tık uzun topla rakibi knockout ederim. Sonra çizgi taktikleri. Rakip bizden güçlü olduğu için şunu şöyle bir defansa yardım et. Sadece hücum yerine orta sahayı destek de yapabilir. Tabi orta sahayı destek yapsa daha iyi olur böyle bir yüksek takıma karşı. Ben fark etmiyor yani, karar veriyorum, ona göre bir şey yapıyorum. Çok da etki yok zaten aralarında ama orta sahayı desteklemek de bazen iyi oluyor gerçekten. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Takımlarımı, rakibimi analiz ediyorum. Ona göre taktik ayarlıyorum. Gücüne bakıyorum. Kadrosuna bakıyorum. Ona göre taktik ayarlıyorum. Böyle güzel bir taktikler bulup güzel şekilde yoluma bakıyorum. Sizler de böyle zaten mantıkla bakıldığı zaman bariz ortaya çıkıyor. Ne yapmam gerekiyor? Ee, sonra nasıl bir şey çıkmalıyım? Hepsini böyle anlayabiliyorsun. Şunu hemen tekrardan normale getirelim hepsini. Bu altmış beş olması lazım aynen. Bu da yetmiş beşte. yetmiş beş hücumcu aynen öyle. Bu da altmış beş falan da aynen. Şunları yerine koyalım da maçta patlamayak bari. Yani taktikleri ben arkadaşlar buna göre ayarlıyorum. Çok da, eee, açıklayıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Böyle yaparak sizler de taktik ayarlayabilirsiniz kendi aranızda. Yani illa taktik videolarını izlemenize gerek yok. Kendi taktiğinizi kendiniz oluşturmak istiyorsanız her taktik mesela ne yapın? Şöyle yapın, bir taktik vereyim size daha. dört tane slot var değil mi? Üçünde oyna. Buraya gel mesela. Üçünde normal ligini savaş, liderlik için savaş. Bu kulübe gel. Buradan bir takım seç, taktik dene. Bu slotta sadece taktik dene. Yani kendi taktiklerini orada dene. Orada alan işe yarayan taktikleri Gel bu üç takımda kullan mesela. Bunu yapabilirsiniz. Ben de zaten Liverpool'da öyle bir şey yapıyorum. Taktik deneyerek bir şeyler yapıyorum. Yani demek istediğim böyle arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.